Palet dönmüyor lan palet, alo. Palet dönmüyor, görmüyor musun? Manyak ya.
Evet. Ödemişli patates üreticisi Muhlis Özcan. Gördüğünüz gibi hasat zamanındayız. Hasat yapıyoruz. Bu sene rekolte çok düşük. Yağmurların yağmamasından dolayı verim düşüklüğü çok. Şu anki e, maliyetin altında yarı yarıya zarar ediyor yapılan üretim. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Patatesin dekar maliyeti e, yani bir dekara üç bin lira gibi üç bin T L masrafımız var. Bizim aldığımız bin beş yüz lira dekarda. Yağmurlardan da düşük. E, rekolte yok. Şu an zarar ediyoruz. Şu an için e, toprak altı bin lira, bin yüz lira arasında gidiyor. Bu da bizi kurtarmıyor. Rekolte olmadığı için zarar ediyoruz.